Arkadaş sordu. Dedi ki Emre çok yoruldum. Artık bıktım. Keşke 20 yıl öncesine dönebilseydik. Keşke bu kadar bilmeseydik. Tahammülüm kalmadı. Hayat böyle çok zor. Keşke daha cahil olsaydık, daha mutlu olsaydık. Hayır dedim, öyle düşünme. Sen insan sıfatının, insan olmanın ağırlığını, sorumluluğunu üzerine aldın. Ve buranın büyüsüne, buranın heyecanına, janjanlı ürünlerine, ambalajlarına, eğlencesine, tutkularına kapılmadın. Hiçbiri seni kandıramadı ve hiçbiri seni buraya tutkuyla bağlayamadı. Buradaki mutluluklar, buradaki tatmin sana yetmedi. Bir şeyler eksikti. Çünkü sen yuvayı biliyorsun içten içe. Onu arıyorsun. Gerçek mutluluğu biliyorsun. Gerçek bolluğu biliyorsun. Gerçek özgürlüğü biliyorsun. Adaleti biliyorsun. Huzuru biliyorsun. Ve bununla asla buradaki hiçbir konfor alanı, hiçbir tatmin, mutluluk, huzur başa çıkamaz. Yani rekabet edemez buradaki. O yüzden dostum, sen doğru yoldasın. Üzerimize düşeni yaptık. Kendimizi sorumlu hissettik. İnsanlığı bir yük olarak, bir sorumluluk olarak kabul ettik. Üzerimize aldık. Düşündük, sorguladık ve zorluğu ama daimi kurtuluşu tercih ettik. Zamanın olmadığı bir alemde 1,5 saniyeye tekabül eden bir yaşamımız var. O 1,5 saniyelik yaşam ya da dünya zamanıyla ortalama 70-80 yıllık bir eğlenceli yaşamı uyumaya tercih etmedik. Burada biraz acı çekelim, yani boşuna gelmedik. Buna acı da dememek lazım. Bu bir gayretin sonucudur. Yani doğum bile acılı bir süreçtir. Ama o bebek bir anne için, baba için hayatının en paha biçilemez, hiçbir şeyle kıyaslanamaz tecrübesidir, doyumudur.
Zor oldu ama iyi ki yapmış denebilecek tek şey budur. Yani ölene kadar o çocuğun her sorumluluğunu taşımana rağmen paha biçilemez bir şeydir ve belki bu dünyada ki nadir saf kalabilmiş birkaç şeyden bir tanesidir. Biz gerçekten insan olmayı, insan sıfatını taşımayı kabul ettik. Kimse bunun kolay olacağını bize söylemedi. Hele aydınlanmanın, uyanış yolculuğunun kolay olacağını bize söylemedi. Bunun yalnızlık getireceğini, zorluk getireceğini, mücadele getireceğini pek çok kutsal metin ya da modern araştırmacılar, düşün bilimciler, ruhsallıkla uğraşanlar hep söylediler. Hayatına getirdiği ekstra zorluklar için asla sorumlu davranmanın pişmanlığını duyma. Zor ama biz varız, buradayız ve aynı zorluğu yaşayan, aynı yollardan geçen insanlar artık hızla bir araya gelecekler. Çünkü çok azalacağız. Hiçbir şeyden endişe duymadan ve hiçbir şey beklemeden hayatının ve belki onlarca hayatında yaşamadığın kadar sevinçten ağlatacak sarılmalar yaşayacağız. Görüşmek üzere.